Bir Soru Bir Cevap'tan merhaba. Günün sorusunda Enerji Tüketicileri Derneği Başkanı Bülent Çevin'le birlikteyiz. Sayın Çevin, fiyat etiketinde hangi bilgiler yer almalıdır?
Ee, bu, bu uygulamayı seviyorum. Yani şöyle, e, fiyat etiketinde malın e, üretildiği ülkeyi ifade eden e, malın üretim yeri e, yazmak zorunda. Bu kural çıktığından beri o çakma e, İtalyan markalarının aslında gerçekten <laughs> Türkiye yerli üretim olduğunu gördük. Bunun dışında e, malın ayır, ayırt edici özelliği yazmalıdır e, fiyat etiketinde. Yani bardaktır, camdır, kumaştır gibi ayırt edici özelliği yazmalıdır. Tüm vergiler dahil satış fiyatı, e, malın durumuna göre işte uzunluk, adet, ağırlık gibi e, birim birimi yazmalıdır. Birim fiyatı yazmalıdır. E, malın satış fiyatı ve birim fiyatının uygulanmaya başlandığı tarih ile üretim yeri Türkiye olan mallar için bakanlıkça tespit edilen iyi e, logo ve şekiller kullanılabilir. Mesela yerli üretimde etiketlerde görüyoruz ya bir logo mesela. O e, bakanlık e, uygulamasıyla kullanılan bir logo.